Kendinizi bir sözcükle tanımlarsanız ne dersiniz? Arap, Afrikalı, Anadolu, Türk, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı gibi yani.
Arap ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı.
İki sözcükle tanımlarsanız ne dersiniz? Ama söylediniz aslında.
Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım.
Afrikalı, Türk, Arap.
Ee, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmaktan ve Atatürk'ün Cumhuriyeti'nde, Atatürk'ün demokrasisinde doğmuş olmaktan çok büyük gurur duyuyorum. Arap'ım, bu benim özelliğim. Bundan ayrı bir keyif duyuyorum.
Peki bir şey soracağım. Mesela Arap, mesela Arap olarak doğru mu? Hani Arap, Arabistan şey.
Tabii ki de ama şimdi, ha, şimdi kara diyemezsiniz.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Mantık olarak kara çok akıllıca gelmiyor. Siyah olabilir belki ama yani hani e, geçmişten gelen bir sözle yakıştırdığınızda Arap yakışıyor. Yani baktığınızda siyah, kara, ama Arap yakışıyor. Tabii ki öyle baktığınızda Suudi Arabistan'la birleştiriyorlar. Ee, ama bir araştırmaya gittiğinizde burun, kemik ve şey yapınıza baktığınızda Afrika kökenli olduğunuzu görüyorsunuz.